Az transfer döneminin en hızlı ekiplerinden biri olan Fenerbahçe'de hareketli günler yaşanıyor. Camia, Kerem Aktürkoğlu transferine odaklanmışken, takımdan ayrılacak isimlerle ilgili sürpriz bir iddia gündeme geldi. Sarı lacivertlilere 2 sezon önce gelen kaleci Dominik Livakovic'in Premier Lig'e gitme ihtimali ortaya çıktı. West Ham'ın gündeminde, Sky Sports'un haberine göre Fenerbahçe'nin F ile bekçisi, kaleci arayışı bulunan West Ham United'ın listesindeki isimlerden biri olarak öne çıkıyor. Haberin devamında İngiliz ekibinin West Ham'ın kalecisi Michael Zetterer için Werder Bremen'e 30 milyon euroluk bir teklif sunduğu belirtildi. Bremen'in ise Zetterer için kapıyı 35 milyon euro'dan açtığı kaydedildi. Zetterer transferinin gerçekleşmemesi durumunda alternatif isimlerini de belirleyen West Ham'ın Dominik Livakovic'i gündemine aldığı yazıldı. Fenerbahçe'de İrfan Can Eğribayat ile forma rekabetinde olan Livakovic'in olası teklifte ayrılığa sıcak bakabileceği aktarıldı. Öte yandan Livakovic'in satılması durumunda Sarı lacivertlilerin kaleci transferinde önceliğinin yerli bir isim olacağı öğrenildi. Fenerbahçe performansı, Fenerbahçe'ye 6 milyon 650 bin euro karşılığında transfer olan 30 yaşındaki eldiven, sarı lacivertli formayla çıktığı 72 maçta kalesinde 78 gol gördü ve 26 maçta gol yemedi.